Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydınlar olsun. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hayırlı sabahlarınız olsun arkadaşlar. Ben bugün ıspanak yemeği yapacağım. 2 kilo ıspanağı güzelce yıkadım, temizledim. Sepetlere ısladım. Şöyle 3 adet büyük boy soğan ince ince doğradım. Bunu tencereye aldım. Onu güzelce kavuracağım. Bir su bardağı da sıvı yağ. Burada bir su bardağı burgul var. Bir dolu kaşık salça var. Tuz, karabiber, kırmızı pul biber arkadaşlar. Bir yarım kaşık da tereyağı koyacağım. Çünkü tereyağı ıspanak yemeğinde çok lezzetli oluyor. Soğan güzelce kavrulsun. Soğanını bol doğradım. Tereyağını da aldım içerisine. Soğan kavruldu. Şimdi salçasını da salçayla tereyağı da erisin, iyice güzel kavrulsun. Ispanakları yıkadım. Hazır. Ispanak da böyle 2 sepet arkadaşlar. Bu biraz kavrulsun. Öbürünü öyle alacağım içerisine. Ispanak kabarık durur ama piştiği zaman azalır. Bir de benim burası iş yeri olduğu için 2 kilo ıspanak yeterli oluyor. 15 kişilik oluyor. Burgulunu da yıkayıp içerisine alacağım.
Suyunu çıktı, kavruldu. Şöyle 3 su bardağı da su koyacağım. Bu buna yeterli. Ispanak zaten fazla suyu çekmez. Burada da makarna pişiyor. Ispanak yemeğim tamam. Pişti. Yanında da yoğurt arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalımda kalırsanız, abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar, Allah şimdiden hepinizden razı olsun. Hayırlı günleriniz olsun, bereketli günleriniz olsun. Hoşça kalın.